Hoş bulduk. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öz Şifa Baharat Bitkisel Ürünler Mağazası Özgen.
Özgen Bey, grip ve nezleyle başlayan hastalıklar öksürükle, şiddetli öksürükle devam ediyor. Sizin önerdiğiniz bitkisel bir çözüm var mıdır?
Evet doğru, özellikle bu tarz hastalıkların sonunda hastalık vücutta e, devam ederken ve yani hastalık geçse bile öksürük maalesef kalıcı hale geliyor. Yani en azından birkaç hafta vücutta kalıcı hale geliyor. Öksürük e, özellikle sigara tüketen insanlarda balgamlı hale alıyor ama e, nadiren de olsa sigara içmeyen kişilerde de balgamlı öksürük oluşabiliyor. Çünkü yani vücuttaki balgamı sadece sigaraya bağlamıyoruz. İlla ki birçok etkeni var. E, bir kere bu tip durumlarda öksürüğün geçmesi için herkesin aklına ilk gelen bitki zencefil. Zencefilin öğütülmüş halini e, iyi bir balla karıştırıp tüketebiliriz. Veyahut da bunu biraz daha zenginleştirmek için e, toz zencefil, toz zerdeçal, toz havlican, toz karanfil, toz çörek otu, toz tarçın. Bu beş altı tane bitki, öğütülmüş bitkiyi e, işte bire iki olacak şekilde, örnek veriyorum, toplam bitki karışımımız, baharat karışımımız işte iki yüz elli gramsa beş yüz gram bir balın içerisine bu bitkilerin tamamını öğütülmüş halini karıştırıp macun kıvamına getirip günde iki sefer sabah ve akşam olmak üzere birer tatlı kaşığı tabii yetişkinler için. on yaş altındaki çocuklarımız üç ila on yaş aralığı tabii ki, yani sonuçta küçük bebeklere bu karışım verilmez. Ee, üç ila on yaş arasındaki çocuklarımızda ise birer çay kaşığı olacak şekilde, aç tok fark etmez ama aç karnına bağırsaklar tarafından emilimi daha kolay olacağı için ürünün, e, hazırladığımız bu macunun daha etkili olacaktır aç karnına tüketilmesi. Ya da e, işte hazır zencefilli karışım macunlar bu anlamda tüketiliyor olabilir. E, bunun yanı sıra çay olarak kullanmak gerekirse e, yine zencefilli çaylar tüketiyor olabiliriz. Keçi boynuzu özü ki bunun mesela karışım halleri vardır. İşte içerisinde e, C vitamini, kara mürver, kara zencefil, ekinezya, propolis, keçi boynuzu özü beş altı tane ürünün bir arada karışım yer aldığı ürünler tüketiliyor olabilir. E, çay grubundan yine tüketebileceğimiz e, hatmi çiçeği, gül hatmi diye de bilinir ama bunu sütle kaynatılıyor olması daha makbuldür. Çünkü mukozayı tamamen toplayıp e, ciğerlerden atılımına çok daha rahat iş yapacaktır. E, bunun haricinde e, bir de sinirli ot yine tüketiyor olabiliriz öksürüğün kesilmesinde. E, vücuttan yani balgam olsun olmasın veya kronik öksürük olsun olmasın önemli değil. Bütün öksürük çeşitlerinde işte bu balgamlı öksürük, kuru öksürük, kronik öksürük, e, bu tarz öksürüklerin tamamında bahsettiğimiz karışımlar tüketiliyor olursa öksürüğün rahatlıkla vücuttan atılımına yardımcı olacaktır.